Savcılar Yüksek Kurulu. Kısaltımı neymiş? HSYK arkadaşlar. HSYK'nın yapısına bakalım şimdi arkadaşlarım. Şimdi yine 2010 anayasa değişikliği söz konusu. Bunun yapısında da değişiklikler yaptılar. 2010 anayasa değişikliği ile arkadaşlar bunun kaç üyesi var? Hatırlayın, Anayasa Mahkemesi'nin kaç üyesi vardı? 17 tane asıl üyesi vardı. Bunun nasılmış? Yani orada yedeklik kavramı yoktur demiştik. Burada 22 asıl, 12 yedek üye var arkadaşlar, unutmuyorsunuz. 22 asıl, bakınız burada yedek diye bir kavram daha çıktı karşıma. 22 asıl, 12 yedek üye. Demek ki Anayasa Mahkemesi'nden bir farkı burada yedek üye olması arkadaşlarım. Peki bunları kim seçer? Hatırlayınız, Anayasa Mahkemesi'nde 14 tanesini Cumbaba, 3 tanesini de meclis seçiyordu. Bunları kim seçecek peki? Burada Cumbaba yine var. Cumhurbaşkanı seçer. Yargıtay buraya üye seçer arkadaşlar. Danıştay üye seçer. Ve Türkiye Adalet Akademisi buraya üye seçecek arkadaşlarım. Demek ki bu üyeler nasıl seçiliyormuş? Cumhurbaşkanı, Yargıtay, Danıştay, Türkiye Adalet Akademisi tarafından seçilir. Aynı zamanda bir de Türkiye'de çalışan hakimler ve savcılar da ne yapabilir? Ne yapar? Oy kullanır. Hakimler, savcılar oy kullanır. Şimdi bu yapı nasıl işliyor arkadaşlar? Hani isterseniz şöyle biraz anlatayım. Hocam hem onlar seçer hem onlar seçer, nasıl oluyor? Bakınız, Cumhurbaşkanı 4 tane üye seçer. Yargıtay 3 tane, Danıştay 2 tane, Adalet Akademisi 1 tane. Şimdi kaç oldu? 4, 3 daha 7, 2 daha 9, 1 daha 10. Doğru mu? Asıl üyelerin seçiminden bahsediyorum. Bak 10 tane üye oldu. Kaç asıl üye kaldı? 12 tane üye kaldı. Peki devam edelim. Hani şimdi şuraya geleceğim birazdan. Hani o 10 üyeyi cebe koyduk. Onlar bir dursun. 4, 3, 2, 1. Onları cebe koyduk. O kalanlar nasıl seçilecek? Onları anlatacağım şimdi. Arkadaşlar Anayasa Mahkemesi demiştim ki üyeleri kendi aralarından ne yapıyordu? Kendilerine bir başkan seçiyordu. Bunun başkanı nasıl olacak? Üyeler mi seçecek? Hayır arkadaşlarım. Başkanı direkt kimdir? Başkanı Adalet Bakanı kimse odur arkadaşlar. Bakın Anayasa Mahkemesi'nde Anayasa Mahkemesi üyesi olan o 17 kişi kendi aralarından başkan seçiyordu. Ama HSYK'da böyle bir şey yok. HSYK'nın başkanı otomatikman Adalet Bakanı'dır. Bakan değişince ne olacak hemen? Başkan da değişmiş olacak diyoruz. Aynı zamanda bir de kim var orada? Bakanlığın müsteşarı, yani Adalet Bakanlığı'nın müsteşarı nedir? Doğal üyesidir.
Doğal üyesi. Müsteşar kimse yine o da seçilmez, otomatikman gelir. Şimdi olaya geri dönelim. Bunları niye yazdım? 4, 3, 2, 1, 10 mu yapmıştı? Bir de Başkanı Adalet Bakanı 11. Bir de doğal üye müsteşar 12. Kaç kaldı elimde? 10 üye kaldı. İşte arkadaşlar o 10 üyeyi de kim seçer? Hakimler ve savcılar seçer. Bunlar oy kullanır. 10 tane üye seçerler arkadaşlar asıl üyeler arasından. Mantık bu şekilde işler arkadaşlarım. Aklınızda kalsın. Peki bunlar seçildi. Ben size demiştim ki Yüce Divan'ı anlatırken bir şeyin altını çizmiştim. Buraya tekrar döneceğim demiştim. Hatırlayınız şimdi orada ne demiştim? Hani o Yüce Divan sıfatıyla yargılananlar arasında ne yazmıştım? HSYK'nın başkan ve üyelerini de yine kim yargılıyormuş? Yüce Divan sıfatıyla Anayasa Mahkemesi demiştim. Şimdi onu niye söyledim? Şimdi arkadaşlar ben size şöyle bir soru sorsam. O Yüce Divan sıfatıyla yargılananları hani not tutan arkadaşlar bir notların önüne koysun ya da şöyle bir gözünüzün önüne getirin. O Yüce Divan'da kimleri yargılıyorduk diye ben size yazdım az önce Anayasa Mahkemesi'nde. Kimleri yargılıyordu arkadaşlar? Şöyle bir düşünün ve ben size soruyorum. Onların arasında mesela bir bakanlık müsteşarı diye bir şey yazdım mı? Şöyle bir düşünün oraya, ya bir bakın notlarınız varsa önünüzde ya da bir hatırlamaya çalışın. Ben orada yargılananlar arasına bakanlık müsteşarları yazdım mı? Hayır arkadaşlar. Demek ki Yüce Divan'da yargılananlar arasında bakanlık müsteşarları falan yok. Ama sana soru şunu derse. Adalet Bakanlığı'nın müsteşarı Yüce Divan'da yargılanır mı? Arkadaşlar bakın cümleye çok dikkat. Normalde bakanlık müsteşarları Yüce Divan tarafından yargılanmaz. Ama Adalet Bakanlığı'nın müsteşarı HSYK üyesi sıfatıyla yargılanır. Bakın orada HSYK'nın başkan ve üyelerini diye bir cümle yazmıştım. HSYK ve Sayıştay'ın başkan ve üyelerini diye. O cümleyi hatırlayın. Normalde bakanlık müsteşarları yargılanmaz Yüce Divan'da ama Adalet Bakanlığı'nın müsteşarı HSYK üyesi sıfatıyla yargılanır. İkisi farklı şeyler. Bu cümleme dikkat. Ve arkadaşlar bunun dışında bir soru tipi daha söyleyeyim size. Çok şık bir sorudur. Çok kurnazca bir sorudur. Adam diyor ki soruda, Başbakanın görevden düşmesiyle aşağıda verilenlerden hangisi görevinden düşer? Şimdi normalde şöyle bir kural var. Başbakan eğer düşerse otomatikman hükümet de düşer. Kural bu. Başbakan düşerse diğer bütün hükümet, yani diğer bütün bakanlar da düşmüş sayılır. Doğru, bu temel kural. Soru demiş ki başbakanın düşmesiyle hangisi görevini kaybeder demiş. O zaman şıklarda ilk etapta biz neyi arıyoruz? Hani orada bakalım şey olması lazım. Hani bir bakan falan. Bakan, madem bakanlar düşüyor, hükümet düşüyor. Şıklarda bakanları falan arıyoruz biz. Ama çok kurnazca yazmış. Demiş ki Yargıtay Başkanı. Yok, alakası yok. İşte Danıştay Başkanı demiş. Askeri Yargıtay Başkanı falan filan demiş. Bunlar değil.
Ama ne koymuş oraya? HSYK Başkanı demiş. HSYK Başkanı kimdir dedim ben size? Adalet Bakanı. Yani Bakanlar Kurulu'nun bir üyesi, doğru mu? Dolayısıyla Başbakan düşünce, Bakanlar Kurulu düşeceğine göre HSYK'nın başkanı olan Adalet Bakanı da düşer. Çok kurnazca, çok güzel hazırlanmış bir sorudur arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Peki bakalım ne iş yapacakmış? Görevlerine bakalım. Görevleri diyelim. Şimdi arkadaşlar, bu adam madem Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu. Uzun uzun bunları yazmaya gerek yok. Çok basit bir mantığı var. Bu hakimlerin göreve hakim ya da savcının göreve alınmalarını kim yapsın? Madem bunların yüksek kurulu o, yeni bir hakim göreve alınacaksa HSYK alsın. Bunların atamaları yapılacaksa HSYK yapsın. Başka bir yere nakledileceklerse HSYK yapsın. Veya işte bir suç işlemişlerse, bir disiplin cezası verilecekse HSYK yapsın. İşte efendim görevden atılacaklarsa, bir başka bir daha ciddi bir suç işlemişlerse, görevden atılacaklarsa kim atsın? HSYK. Yani hakim ve savcıların her şeyle bu adam ilgilensin. HSYK ilgilensin. İşte görev yerlerinin değiştirilmesi, göreve alınmaları, atanmaları, nakilleri, işte disiplin suçları ne varsa bu adam ilgilenir. Bunlar zaten basit, hani basit demeyelim ama temel olarak kolaylıkla anlaşılabilecek görevleri. Ben size daha ziyade önemli görevlerini yazayım arkadaşlar. Arkadaşlarım bakınız. Yargıtay'ın tüm üyelerini. Bakınız ne diyorum? Yargıtay'ın bütün üyelerini kim seçiyormuş? HSYK seçiyormuş. Bak Yargıtay ona 3 tane üye seçiyor. Sonra o HSYK tutuyor. Yargıtay'ın bütün üyelerini seçiyor. Demek ki Yargıtay'ın tüm üyelerini kim seçiyormuş? Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu. Bak üyelerini onlar seçer. Sonra o üyeler toplanırlar. Kendi aralarından bir tane başkan seçerler. Bak üyelerini HSYK seçti. Bir sürü üye seçti oraya. Ama sonra onlar ne yaptı? Başkanını, üyeleri kendi aralarından seçer. Bir de arkadaşlar orada kim vardı? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısıyla Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı vekili vardı. Onu kim seçsin? Cumhurbaşkanı seçsin. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve onun vekilini kim seçsin? Cumbaba seçsin. Tekrar ediyorum. Yargıtay'ın bütün üyelerini kim seçiyormuş? HSYK. O HSYK'nın seçtiği üyeler kendi aralarından ne yapıyormuş? Başkan ve başkan vekilini seçiyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Sonra bir de orada çalışan kim var? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekili var arkadaşlar. Onu kim seçiyor? Cumhurbaşkanı seçiyor. Bu yapıyı da konuşmuş olalım. Peki başka nasıl önemli bir görevi var? Danıştay'ın da birçok üyesi var. Danıştay üyelerinin 3/4'ünü kim seçiyormuş? HSYK. Kaç kaldı? 1/4 kaldı. Bu kalan 1/4'ünü kim seçsin?
Cumbaba seçsin arkadaşlar. Biz böylelikle Danıştay'la konuşmuş olduk aslında sizinle. Danıştay'ın 4'te 3 üyesini HSYK seçiyormuş. Kaldı elimde 1/4. Onu kim seçiyormuş? Cumbaba seçiyormuş arkadaşlar. Peki diyelim ki arkadaşlar bir yerde yeni bir mahkeme kurmak istiyoruz. Madem bu HSYK hakim ve savcılarla ilgili her şeyi bunlar takip ediyor. Bir yerde mahkeme kurulması ihtiyacını en iyi kim görür? HSYK. O zaman diyoruz ki yeni bir mahkeme kurulurken ihtiyacı en iyi HSYK göreceği için kim talep etsin yeni bir mahkeme kurulmasını? HSYK talep etsin. HSYK talep eder. Ama sonuç olarak para kimin cebinden çıkacak? Hangi bakanlığın? Adalet Bakanlığı'nın. O zaman diyoruz ki Adalet Bakanlığı karar versin. Tam tersini düşünün. Mevcut bir yerde çalışan bir mahkeme kaldırılacaksa, yani yeni bir mahkeme kurulurken dedik HSYK ister, Adalet Bakanlığı karar verir. Ama tam tersi bir mahkeme kaldırılacaksa, mahkeme kaldırılırken bu sefer birbirinin tam tersi. Adalet Bakanlığı ister. Bu sefer kim karar veriyor? HSYK karar verir arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar şöyle çok önemli bir cümle daha yazacağım size. HSYK diyelim bir karar verdi. İşte nedir? Dedi ki şuraya üye seçtim. Bunun yargı yolu var mı? Hani başka bir mahkemeye gidebilir miyiz? Veya işte bir mahkeme hakimin atamasını yaptı. Hani başka görevleri de vardır dedik ya, hakim atamaları, göreve almalar, disiplin suçları falan. İşte bu verilen kararlar için herhangi bir mahkemeye başvurabiliyor muyuz arkadaşlar? Diyoruz ki kararlarına yargı yolu kapalıdır arkadaşlar. Yani HSYK'nın vermiş olduğu kararlar için işte Anayasa Mahkemesi falan gibi başka bir mahkemeye gidemiyorsun. Ama bunun bir istisnası var. Adamı tamamen meslekten atıyorsan o zaman itiraz edecek tabii. Meslekten ihraç kararları hariç. Anlaştık mı arkadaşlar? O zaman diyoruz ki bakın bu cümle, son cümlem çok önemli bir cümledir. Kararlarına yargı yolu kapalıdır ama hangi kararlar hariç? Meslekten ihraç kararları hariç. Yalnızca meslekten ihraç kararları için arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Başka bir mahkeme, yani Anayasa Mahkemesi'ne itiraz davası açabilirsiniz arkadaşlar. Beni haksız olarak nedir görevden aldılar diye. O zaman HSYK'yı da şöyle hızlıca bir tekrar edelim.
2010 anayasa değişikliği dedik. 22 asıl, 12 yedek üyesi vardır. Bu asıl üyeler için sayıları bilmeniz yeterli. 4 tanesini Cumbaba, 3 tanesini Yargıtay, 2'sini Danıştay, birini Adalet Akademisi. Kaç oldu? 10 oldu. 2 tane daha ekliyoruz. Başkanı Adalet Bakanı, Bakanlığın müsteşarı da doğal üyesi. Ne etti? 12. Kaç kaldı? 10. İşte kalan o 10 üyeyi kim seçiyor arkadaşlar? Hakimler, savcılar kendi adaylar arasından seçerler arkadaşlar diyoruz. Ve sonra demiştim ki hani bir soru tipi vardır. Başbakanın düşmesiyle hangisinin görevi sona erer gibi. Orada yanıltma yapabilir. Normalde başbakan düşünce hükümet düşer ama adam ne demişti soruda? HSYK Başkanı demiş. Ha doğru, çünkü HSYK Başkanı aynı zamanda Adalet Bakanı'dır. Dolayısıyla hükümetin bir üyesidir. Doğal olarak ne olacak? Onun da görevi düşmüş olacak. Ve bakanlığın müsteşarı, normalde bakanlık müsteşarları Yüce Divan sıfatıyla yargılanmaz ama bakanlık, buradaki bakanlık müsteşarı, Adalet Bakanlığı müsteşarı arkadaşlar nedir? HSYK'nın üyesi olduğu için HSYK üyesi sıfatıyla yargılanır diyoruz arkadaşlarım. Peki görevlerinden bahsetmiştik. Dedik ki hani o diğer görevlerini yazmaya gerek yok çünkü temel mantık, madem Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu bir hakimin ya da savcının göreve alınmasında, atamasının, naklinin yapılmasında, disiplin soruşturmasında, görevlerinin takibinde, işte efendim meslekten atılmasında hep kim yetkili olsun? HSYK yetkili olsun dedik. Biz size daha ziyade önemli görevlerini tahtaya sıraladık arkadaşlar. Unutmayınız, Yargıtay'ın bütün üyelerini kim seçiyor? HSYK seçer arkadaşlar. Ama o seçtiği üyeler sonra kendi aralarında ne yapar? Başkan ve başkan vekili seçer kendine. Aynı zamanda Yargıtay'da bir ek bilgi daha vermiştik. Yargıtay'ın Cumhuriyet Başsavcısı ve onun vekilini kim seçiyordu? Cumhurbaşkanı seçiyordu. Danıştay ile ilgili önemli bir görev vardı. Danıştay'ın 4'te 3 arkadaşlarım üyesini kim seçiyormuş? HSYK seçiyormuş. 4'te 1 üyesini kim seçiyormuş? Cumhurbaşkanı. Kalan 4'te 1 üyesini. Yeni bir mahkeme kurulurken HSYK talep ediyor ama Adalet Bakanlığı karar veriyor. Mahkeme kaldırılırken tam tersi Adalet Bakanlığı istiyor, bu sefer HSYK karar veriyor. Buradaki mantık da şu. İkincisi için söylüyorum. Hani bakanlık birilerine kızıp, hani hakime savcıya kızıp ne yapmasın? Hani mahkemeyi kapatıp belki de hani diyorduk ki onu görev yerini falan değiştiremez haklı bir gerekçe olmadan. Mahkemeyi kapatıp abi mahkemeyi kapattım seni de işte ne oldu? İşte Yozgat'a sürdüm falan gibi bir şey diyemesin diye son söz kimde bitsin diyoruz? HSYK'da. Yani hükümet, yani yürütme organı kafasına göre ne yapamasın? Yargıya müdahale edemesin. Öyle mahkeme açtım, mahkeme kapattım falan gibi bir lüksü olmasın diye. Ve son cümlem önemliydi. Kararlarına yargı yolu kapalıdır. Bir tane istisnası var. Meslekten ihraç kararları hariç diyoruz arkadaşlarım.